Kumlar sıcak. Ne zamandır burada oturuyorum bilmiyorum. Az önce şurada oturanlar gitmiş, başkaları gelmiş. Ne zamandır hareket etmiyorum? Kolumu kıpırdatamıyorum. Bacaklarım da uyuşmuş. Etraftan sesler geliyor. Oturan, yürüyen, güneşlenen, yüzen, sohbet edip konuşan birileri. Rüzgarla birlikte tuhaf bir koku geliyor burnuma. Denize girenler ayakkabılarını çıkarıyorlar. Kirden katranlaşmış pantolonlarını, terli üstlerindekileri, başlarındaki şapkaları. Şu yanımdaki adam ayakkabısını çıkarırken bir an bana bakıyor. Sonra gözlerini ileri dikiyor. Şimdi suya doğru ilerliyor. Ayakları serin suyla buluşuyor. Keşke bu kadar çok şey giymesek. Tren Yeşilköy istasyonunda vardı. Şimdi kalksam trene yetişir miyim? Hayır, yetişemem. O zaman Eminönü'ne yarın giderim.
Caminin oradaki ufak pazardan dönen kadınlar lacivert şemsiyeleriyle kendilerini güneşten koruyorlar. Etrafta yaşı ufak hamallar da var. Ortadaki kedi aydınlık tarafa doğru yürüyor. Koyu renk güneşi daha çok çekmez mi? Neyse. Benim şemsiyem yok. Severim güneşi. Meyveler mis gibi kokuyor. En çok çilek kokuyor. Kalabalık pazar. Şimdi gireceğim pazara. Taze taze çilekler alıp kendi zamansızlığıma götüreceğim. Ben ağaçların oradayım. Pazara doğru yürüyorum.
Gelmeyi en çok sevdiğim yerlerden biri. Görünmez gibi hissediyorum burada kendimi. Herkes o kadar meşgul oluyor ki öylesine bir göz bile takılamıyor bana. O göz ben oluyorum. İzliyorum, yanaşıyorum, dinliyorum. Eğlenip hoş vakit geçirirken buluyorum kendimi.
İşte yine olay yerini seyretmeye bayıldığımız bir an. Ritüel gibi. Çekinmeden, sıkılmadan merakla toplanırız sorunun başına. Bir de üstüne sormaya hak buluruz kendimizde. Ne olmuş, ne olmuş diye. Çiçekçi sepetine koyduğum çiçeği fark etmedi bile. Zavallı adam burada satış yapamazsın diye yüklendi şu iki memur. Yetmiyormuş gibi çoluğu, çocuğu, genci, yaşlısı demeden üşüşüverdiler adamcağızın tepesine. İtiraf etmem gerekirse burayı bu yüzden seviyorum. Hep bir olay var. Beni o anki halimden uzaklaştıran, kim olduğumu unutturan. Ya evet, kalabalık olabiliyor ama beni sıkmayan, boğmayan bir kalabalık. İçinde huzur bulduğum, kimse olduğum bir yer.
Bana bakıyorlar. Bana mı bakıyorlar, bana bakıyorlar. Dışarıdan nasıl gözüktüğüm gözetilerek büyütülmeme rağmen kendimi şu bakışlara nasıl sunacağımı bir türlü öğrenemedim. Öğrenmek istemedim. Uzun uzun bir inşaat seyrediyor gibiler. Keyifleri yerinde. Enkaz gibi mi görünüyorum oradan beyler? Hey, kime diyorum? İşitilmiyor da sesim. Hayır, bir değil iki değil, kaç çift göz. Dur bakayım. 1, 2, 3, 4, 14, 26, 34, bir de şu arkadaki. Aman neyse. Çok çift göz, meraklı göz, neşeli göz, yorgun argın göz. Göz, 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 göz. Annemin üzerinde çok göz var dediği bu gözler mi acaba? <gasps> Kem gözler. Ay başıma güneş geçmese bari. Sahi bana bir kurşun mu döktürsek?
Sıcak bir Mayıs ayı. Sabah hava serin diye böyle giyinmiştim. Herkes de benim gibi aldanmış havaya. Ama uçuk pembe şemsiyesini unutmamış şu kadın. Ne kadar da zarif gözüküyor. Umarım benim gibi gittikleri yerde unutmaz şemsiyesini. Nasıl beceriyorum bilmiyorum ama mütemadiyen her gittiğim yerde unutuveriyorum şemsiyemi. Geri dönüp bulduğum da oldu ya da benim gibi şemsiyesini unutanların şemsiyesini bulduğumda. Sanki bir mekanizma var. Ne kadar unutursan eşyanı bir yerlerde o kadar eşya bulma şansın oluyor.
Şemsiyeli kadının çaprazındaki ikili onlarla beraber belli ki. Köprünün başından beri izliyorum. Ufak flörtler havalarda uçuşuyor. Ah, en tatlı zamanları değil midir en başları? Bahar geldi tabii. Ağaçlar yeşermeye, çiçeklenmeye başladı. Sadece doğanın bu değişimi bile karnımda kelebek etkisi yaratıyor. Üzerine bir de flört olsa. Oho, hoplaya zıplaya geçerdim şu köprüyü.
Galata Kulesi'nin dibindeki dar sokaktan aşağı salınırken beni buraya çağıran tek şey deniz kokusuydu. Dün yağmur yağmıştı ama bugün güneş harika. Deniz çok güzel. Güneş ışıkları ve gökyüzünün denizdeki yansıması, gümüş balıkları, bir kıyıdan diğerine gidip gelen kayıklar. Bir anlığına arkamdaki kalabalığı unutuyorum. Şu ufaklığa bak, nasıl da iştahla simit yiyor. Benim de canım çekti. Yol üstünde bir simitçi bulurum umarım. İleride zeytin yeşili takım elbiseli biri yürüyor. Ne hoş görünüyor. Bazı insanlar böyle işte. Sadece duruşla, yürüyüşle, bir bakışla bir şeyler anlatıyorlar. Uzun ceket belden üstüne ne güzel oturmuş. Bence kendine fazla güvenen biri. Yine de yürüyüşünde bir duyarlılık var sanki. Kesin şiir seviyordur. Yüzü nasıl acaba? Hızlıca yürüyüp yanından geçebilirsem görebilirim sanırım.
Deniz sakin. Kıpırtı yok. Göz kasları sürekli yakına odaklanınca bir süre sonra yorulurmuş. Uzağa bakınca da gevşermiş. Dinlenmek için ufka bakmak lazım derler. Yorgunluğumu alsın diye uzağa bakıyorum. Boğaza, maviye, üstüne bir de az şekerli kahve. Gerçi size uyarım ben, şekersiz mi içiyorsunuz? O zaman ben de.
Şurada azıcık dinlensem, boşluğa baksam, boş boş baksam, hiçbir ayrıntıya girmeden azıcık dalıp gitsem. Ayaklarımı denize sallandırmayı seviyorum. Dalgaların hafif hafif ayak tabanımı ıslatmasını. Suyun dibi cam gibi, balıkları bile sayabiliyorum. Aha, gümüş balıklarının peşinde bir avcı balık mı var? Bu ne telaş? Burayı seviyorum. Kıyıyı, İstanbul'un kıyısında olmayı. Denizle toprağın birbirine hallenmelerini. İyota bulanmış yosun kokusunu. Kıyılar azaldı. Çoğu iskele oldu. İskeleler kalabalık. Bura iyi. Gümüşler kayboldu kıyıdan. Tehlike geçmiş olmalı. Yollarına geri döndüler. Derinlere. Bir sade kahve lütfen. Hadi ama. Lütfen.
Beklemek en çok böyle zoraki anlarda çileye dönüşüyor. Neyse, beklemek zorundayım. Onca zaman evden çıkmamanın bedelini 2 dakikada yorulan ciğerlerimle ödüyorum. Üf, beklemek zorundayım. Peki bu ufaklık kimi bekliyor? Sıralarını istesem verirler mi acaba? Şöyle 2 yudum içip bir yüzüme çarpsam yeter. Serin serin. Beklemek zorundayım. Başımı suyun altına soksam garip karşılarlar mı? Geçen seferkiler pek bir tuhaf bakmıştı. Ya da şu yanan suratımı çeşmenin soğuk duvarlarına bassam. Ay ne olur bir ufak rüzgar esse. Bu ağaçlar da çabuk büyüdü. Bizim bahçedekiyle aynı zaman diktik aslında ama ufak kaldı bizimki. Yerini sevmedi herhalde. Gerçi büyümek için yerini sevmek mi gerek?